Sayın Bakanlarım, Sayın Komutanım, saygıdeğer misafirler. Simetrik ve asimetrik tehditlerin bulunduğu bölgemizdeki gelişmeleri yakından takip etmek, günümüz gelişmelerine göre ihtiyaç duyulacak sistemleri tasarlamak, hava kuvvetleri için olmazsa olmaz görevlerden birisidir. Uluslararası hukuk ve insani yaklaşımlar açısından etkinin hassas olarak oluşturulması son derece önemlidir. Hassas angajman yeteneği için sahip olmamız gereken en kritik sistemler, milli olarak geliştirilmiş uzun menzilli akıllı mühimmatlar ile milli seyrüsefer ve konumlama sistemleridir. Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı olarak hassas etki oluşturmadaki maksadımız zamana, coğrafyaya ve meteorolojik koşullara duyarlı, her türlü hedefi noktasal olarak tesir altına alabilecek, çevresel hasarı sıfıra indirgeyebilecek yeteneklere sahip olmaktır. İcra edilen teröristle mücadele, Barış Pınarı, Fırat Kalkanı, Bahar Kalkanı ve Pençe Kartal harekatlarında envanterimizde bulunan milli akıllı mühimmatların sayısının ve çeşitliliğinin artması vesilesiyle her hava şartında yüksek hassasiyetle hedefler %100'e yakın bir başarı oranında etki altına alınabilmektedir. Her türlü ihtiyaca cevap verebilecek çeşitlilikte hassas lazer ve kanatlı güdüm kitleri, uzak mesafe standoff mühimmatlar, lazer ve INS GPS güdümlü sistemler ve SİHA'larımızda kullanılan MAMLE mühimmatları sayesinde sabit ve hareketli hedeflere yüksek başarı ve hassasiyetle nüfuz etme imkanı yakalanmıştır. Yakın zamanda envantere girecek olan çok farklı geliştirilmiş akıllı mühimmatlar ile Göktuğ ailesi milli hava füzeleri için geri sayım heyecanını sinir uçlarımıza kadar hissetmekteyiz. Ne mutlu bizlere ki Hava Kuvvetleri olarak içinde bulunduğumuz bu dönemde pek çok projenin sonuçlandığına şahit olmakta ve kıtasında etkin, bölgesinde lider bir hava ve uzay gücü olma yolunda önemli kabiliyetler kazanmaktayız. Caydırıcılık ve bekanın sağlanması için milli irade dışında hiçbir kısıtlamaya maruz kalmadan kullanılabilecek kendi sistemlerimize sahip olmak bilincinin kazanılması gereken kritik yeteneğe açılan pencere olduğunu görmekteyiz.
Unutmayalım ki savunma sanayinde meydana gelen milli gelişmeler bizleri ne kadar gururlandırsa, kendimize olan güvenimizi ne kadar artırsa azdır. Lakin milli olarak ürettiğimiz akıllı mühimmatlarımızı kendi milli muharip uçağımızdan tevcih edip kendi coğrafi konumlama uydumuzdan sinyal kaynağı üreticisiye kadar bizlere rahat olmayacaktır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ayrılmaz bir parçası ve çelik kanatları olan Türk Hava Kuvvetleri, ebedi Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün istikbal göklerdedir öngörüsüyle biz havacılar için çizdiği yolda emin adımlarla yürümekteyiz. Bu yolda yürürken bizlere destek sağlayan savunma sanayi kuruluşlarımıza duyduğumuz minneti vurgulamak istiyorum. Envanterimize kazandırılacak olan hassas güdüm kitleri ilk parti kabulünde Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı adına tüm TÜBİTAK-SAGE, Askeri Fabrika ve Tersane İşletme Anonim Şirketi ve 3. Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü çalışanlarına ve emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi ve Türk Hava Kuvvetleri'nin bugüne gelmesinde katkısı olan tüm büyüklerimizi minnetle yad ediyorum. Arz ederim.